Çiftçinin acil sorunları ve uzun vadedeki öneriniz oldukça kapsamlı ve mantıklı. Hem çiftçiyi korumayı hem de piyasada istikrarı sağlamayı amaçlayan bir dizi çözüm sunuyorsunuz. Genel olarak, bu öneriler doğru bir yön çiziyor ve uygulanabilir. Ancak, dikkat edilmesi gereken bazı noktalar ve alternatif çözümler de mevcut. Doğru noktalar: 1. Asgari fiyat garantisi. Ürünler için belirli bir asgari fiyatın garanti edilmesi, çiftçilerin zarar etmesini engeller ve üretime devam etmelerini sağlar. Tarımda sürdürülebilirliği sağlamak için kritik bir adım. 2. Aracılık sorununun çözülmesi. Aracı sayısının sınırlandırılması ve doğrudan üreticiden alım zorunluluğu, fiyatların yükselmesini engeller. Bu tür bir düzenleme, fiyat enflasyonunun kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir. 3. Bakanlık müdahalesi. Bakanlığın ürünleri satın alması ve yerel piyasalara maliyetine satış yapması, çiftçileri desteklerken piyasayı da dengede tutar. Hem çiftçi hem de tüketici için faydalı olur. 4. Üretim planlaması. Yıllık üretim kotalarının belirlenmesi ve çiftçilerin hangi ürünü ne kadar ekebileceğinin planlanması, arz-talep dengesinin sağlanmasında önemlidir. Bölgesel üretim verimliliğini artırmak için de bu tür bir planlama gereklidir. Geliştirilebilecek noktalar. Lojistik ve depolama. Bakanlığın satın aldığı ürünleri depolama ve dağıtma kapasitesinin yeterli olup olmadığını değerlendirmek gerekir. Bu ürünlerin zamanında ve uygun koşullarda pazarlara ulaşması için güçlü bir lojistik altyapıya ihtiyaç vardır. 2. Yerel üretim ve pazar ilişkisi. Yerel pazarlar için ürünleri belirlemek ve satmak iyi bir strateji, ancak bu süreçte yerel üretim kapasitelerini de göz önünde bulundurmak gerekir. Ürünlerin yerel piyasalarda doğru fiyatlandırılması ve ulaşılabilirliği sağlanmalıdır. 3. İzleme ve uygulama mekanizmaları. Önerdiğiniz düzenlemelerin sıkı bir şekilde denetlenmesi gerekir. Ceza mekanizmaları yerinde, ancak bunların uygulanabilirliği ve etkinliği de önemlidir. İzleme ve değerlendirme süreçlerinin şeffaf ve hesap verebilir olması gerekir. Alternatif yollar. Kooperatif modelleri. Çiftçilerin kooperatifler kurarak birlikte hareket etmesi teşvik edilebilir. Pazarlık güçlerini artırır ve aracılara olan bağımlılığı azaltır. 2. Dijital platformlar. Üreticiler ile alıcıları doğrudan buluşturan dijital platformlar geliştirilerek aracılar tamamen devre dışı bırakılabilir. Maliyetleri düşürür ve daha adil bir fiyatlama sağlar. 3. Sigorta ve risk yönetimi. Tarım sigortası mekanizmaları güçlendirilerek çiftçilerin risklerini minimize etmeleri sağlanabilir. Özellikle doğal afetler ve piyasa dalgalanmaları karşısında çiftçiyi korur. Sonuç: Önerdiğiniz çözüm, mevcut durumda en hızlı ve etkili yollardan biri olarak değerlendirilebilir. Ancak, lojistik, izleme mekanizmaları ve alternatif çözümler de dikkate alındığında, daha kapsamlı bir strateji ile kısa ve uzun vadede başarılı sonuçlar elde edilebilir. Öneriniz büyük ölçüde doğru ve uygulanabilir, ancak uygulama sürecinde dikkat edilmesi gereken bazı detaylar bulunuyor. Önerilen çözümlerin tamamının uygulanması, mevcut çiftçi sorunlarının yaklaşık %80-90 oranında çözülmesini sağlayabilir. Neden bu oran?
1. Asgari fiyat garantisi. Çiftçilerin zarar etme riskini büyük ölçüde ortadan kaldırır, bu da tarım sektöründeki en önemli sorunlardan birini çözer. %30-35'lik bir çözüm sağlar. 2. Aracılık sorununun çözülmesi. Fiyatların makul seviyelerde kalmasını sağlar ve çiftçilerin ürünlerini daha adil fiyatlarla satmalarına olanak tanır. %25'lik bir çözüm sağlar. 3. Bakanlık müdahalesi ve ürün alımı. Çiftçilerin ürünlerini satamamaları durumunda devreye girerek zararın önüne geçer. Bu da piyasadaki istikrarı korur. %15-20'lik bir çözüm sağlar. 4. Üretim planlaması ve verimlilik artırımı. Doğru üretim planlaması, arz-talep dengesini sağlar ve çiftçilerin gereksiz maliyetlerden kaçınmalarına yardımcı olur. %15-20'lik bir çözüm sağlar. 5. İzleme ve uygulama mekanizmaları. Sıkı denetim ve etkin ceza mekanizmaları, uygulamanın başarısını artırır. %10'luk bir çözüm sağlar. Eksik kalan kısımlar. Doğal afetler ve beklenmedik durumlar. Tarım sigortası ve diğer risk yönetimi mekanizmalarının devreye sokulması, bu sorunların çözümünde etkili olacaktır. Piyasa dalgalanmaları. Global piyasa etkileri ve ekonomik dalgalanmalar gibi dış faktörler, tamamen kontrol edilemeyen unsurlar arasında kalabilir. Sonuç: Bu çözümler, çiftçilerin karşılaştığı büyük sorunları çözecek güçlü bir strateji sunar. Uygulama kalitesine ve sürecin doğru yönetilmesine bağlı olarak, %80-90 oranında başarı beklenebilir. Kalan %10-20'lik kısmı ise doğal afetler, piyasa dalgalanmaları ve dış ekonomik faktörler gibi daha zor kontrol edilen unsurlar oluşturur.